İstinye Park'tan selamlar. Şu anda BMW 1300 GS testi için geldik. Görüntü biraz daha sportif olmuş, küçük olmuş. Ama sürüşüne bakacağız. Herkes övüyor, göreceğiz bakalım.
Camı elektrik.
<laughs> Tamam, Forza diyorsun yani.
Tabii. Kontak buradan açılıyor. Burada tekerlek için kısa yol tuşu var.
Evet.
Önce buna basıyoruz. Burada o kısa yolun kullanma tuşları. Önce neyi kullanacağımızı atıyoruz.
Hangisini atayacağız?
Şu an mesela ön camda. Tamam mı?
Ayarlanmış, tamam. Zaten çoğunluk bunda bırakılır.
Kaldırıyorsun. Tabii bir de şurada şey var. Sürüş yüksekliği ayarı var.
Bu ne?
Buna getirdiğin zaman da şu an mesela alçakta motor.
Hı.
Motor boşalabilir misin? Şimdi buradayız ya.
Evet.
Buradan şuna bastım. Üzerine oturduğun zaman motor yükselecek yukarıya bastığın zaman.
Yüksek kullan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İlk izlenimi söyleyeyim mi? Hemen boşa geçti. Hiç bizim GS gibi değil.
Şanzıman biraz farklı.
Biz uğraşıyoruz ya direkt birden direkt boşaltma.
Şanzıman farklı. Motorun kendisi de farklı zaten.
Sen bir şeye bin.
Yani klasik bir boxer gibi değil. Şerit takip var.
Yani
Çarpışma önleyici var. Adaptif cruise var.
çarpışma önleyici dediğin ne?
Çarpışma önleyici şöyle, yani önündeki araba 50 ile gidiyor. Sen 70 ile böyle çok yakın silme makas atmaya kalkarsan fren yapıyor.
Müdahale ediyor.
Müdahale ediyor.
Kör nokta.
Kör noktalar burada aynada.
Evet. Kemal Hoca, nedir ilk izlenimler?
Şey söyleyeyim mi? Çok sportif bir motosiklet olmuş. Çok güçlü, torku çok yüksek, çok güzel. Motosikleti altında çok güzel hissediyorsun. Yani gerçekten sportif, çok atak. Yavaş sürüşleri bir denedim. Yavaş sürüşlerde de harika. Kullanımı çok kolay. Eski GS'ler kolay diyorduk ya. Bu daha da kolay. Handikapları var mı? Var. Onları da konuşacağız. <laughs>
Hadi bakalım. Evet.
Gel sen de gel. Gel abi gel.
Dur dur dur.
<laughs> Kullandın abi, ne düşünüyorsun? Onu söyle yani.
Abi demin Uğur'la konuştuk. Çok güzel yorum yaptı. GS değil yani. Farklı bir şey olmuş.
Tamamen farklı bir motosiklet.
Böyle daha şehir içine falan daha uygun. Hızlanışı falan acayip lineer, güçlü geldi bana.
Evet.
Ama GS değil abi. Sorun o. <laughs>
Daha sportif. Offroad'da kullan diye ya. Gazı bir açıyorsun.
No, sonsuz bir gaz var. Ben ön kalktı.
149 torktu galiba.
Ön kalktı. Evet.
Sesi kalmamış.
Evet. C sesi değil. Sesi kısılmış.
Altta ciyaklayan bir şey var. Güzel, yükseldi. Beğendim.
Hani bir şey yapayım dedim. Yavaş sürüş. Abi tam bisiklet. Abi çok farklı bir motosiklet olmuş.
Şey dediniz bak, onu da söyleyin abi.
Yeni versiyon
ADV ile ilgili bir 1400 mü olacak dediniz?
1400.
olma ihtimali varmış.
Yani öyle.
Zaten daha road olacak o. Bu biraz off road çünkü deposunu bile 1 litre düşürdüler.
Evet.
Ve düşürtmek.
Düz GS'e göre 12 kilo hafiflemiş. Her yerden kısmışlar.
Aynen öyle.
Tam offroad olmuş.
Evet.
Evet.
Ama ADV böyle bir güçlü makine olarak gelirse ki 1400 daha güçlü olacak.
Bir de road olarak versiyon olursa dehşet bir şey olur.
Tadından <laughs> yenmez abi, çok.
Abi çok acayip yalnız hızlanışlar.
Çok.
O acayip bir şey.
İlk izlenim nasıldı ilk gördüğünde?
İlk gördüğümde mi? Bilmiyorum ya. İlk gördüğümde başka bir şey olduğunu biraz hissediyorsun da.
Yani karşılaştırmamak lazım ama ilk gördüğümde ben şunu yaptım yani.
Yani şöyle.
Yani gözümüz
Ha yok.
Ya ben bir şey...
alışmamış ya.
Motor güzel. Sonsuz ama bana göre GS değil. Bir alt lig yani 7 seriden 5 seriye düştüm.
En çok merak edilen, herkes onu soruyordu. Vitesleri nasıl diye. Yine çat çat mı? Çatara patara. Yine vitesler aynı. Ama tabii GS'de aslında şöyle bir şey var. Orada bir nokta var. Onu yakalarsan şıkır şıkır geçiyor
Evet.
Devir abi devir.
aslında.
Evet.
Onu şeyden bahsetmiyorum. Quick shifter demiyorum bu arada.
Sen ne diyorsun?
Normal vites geçişleri.
Ha. Şey azalmış gibi geldi mi size böyle hızlanmadaki titreme?
Evet.
Daha smooth
2000'in
Evet, çok smooth akıyor.
akıyor böyle. Daha
Evet evet.
altında kalkış da yaptım ben. Titremiyor.
Evet abi,
Titremiyor.
stabilitesi daha da yükselmiş.
titremiyor.
Sözün özü çok farklı bir motosiklet olmuş.
Evet.
Bir de şey, hani diyorduk ya farları çok saçma falan diye.
Olacak.
Hmm.
Alışıyorsun.
Farların bir işlevi varmış bu arada.
Ne o bilmiyorum.
Adamlar tek mercekte hem uzun hem kısa hem de o viraj aydınlatması var ya.
Evet.
Ha, o
Onu yapmış adam. Onu aslında elektronik bir şey. Teknolojiyi
İnanılmaz bir şey.
çok acayip ha.
arttırmış.
Yeni bir teknoloji başarmışlar ve diğer firmalar da, evet, diğer firmalar da bunu şimdi örnek alıyorlar.
Karanlıkta da görmek lazım.
Abi bu neye benziyor biliyor musun?
Gibi olmaz.
Hani iPhone bir ara küçüldü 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 küçüldü.
Aynen.
İyice ne oluyor falan dedik. Bu da iPhone gibi küçüldü.
Evet, evet abi.
Şimdi muhtemelen bundan sonra bunu tattı ya. Şimdi büyüme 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 başlayacak.
Abi peki alır mısınız abiler?
Şu anda açtılar.
Ha.
Ya şehir içi için hani başka bir şey yapmak için. Hani bende Vespa da var. Vespa yerine belki alırım hani şey olsun ama GS'le alakası yok.
Ha.
Uzun yola buna gitmem.
Yani bir şey söyleyeyim.
Ha.
Vespa yerine de bu alınmaz tabii de bu parayla.
Yok, uzun yola gitmem.
<laughs> Vespa yerine bunu alıyor.
Parasını şeyine bakıyorum.
Abi şehir şöyle abi.
Yani trafikte kullanmak için diyorum şehirde.
Yani şunu demek istiyor aslında. Tek motosikletle her şeyi yapabilirsin.
Evet. Her şey yapabilirsin, evet.
Evet.
Çok güzel bir motosiklet ama işte şekline şemaline biraz alışmak lazım.
Kullanım alanı. Evet.
Onu bir sevmek lazım.
Evet, evet.
Alakalı şey.
Eski GS'lerden daha iyi olmuş, onu söyleyeyim.
Evet.